Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün e, aklınızdaki kişilerin enerjisine bakacağız. E, şimdiki enerjisi, düşünceleri, hissiyatları, e, ne durum içerisindeler? Hepsini e, kartlara sorup öğrenelim bakalım bugün ne durumdalar. Şu kartlar ters. Bunları hemen açayım. Evet. Bakalım nasıl enerji içerisindeler. Hemen soralım. Önce, önce düşüncelerini alacağız. Sizin hakkınızda ne düşünüyorlar? Evet. Şöyle biraz çekeyim, görünsün. Evet. Bugün yer değişikliği yaptım arkadaşlar. Geçici olarak. Evet. Şimdi bugün aklınızdaki kişilerin düşüncelerinde bir kararsızlık var arkadaşlar. Hem araba kartıyla hem kılıçların ikilisiyle bir e, kararsızlık var. Kontrolü kaybetmeden nasıl yapabilirim? Kontrol bende olsun. Yapayım mı? Gideyim mi? Geleyim mi? Hem mutlu olma isteği var sizinle birlikte. Ee, yeniden, tekrardan size bir şey sunmak var düşüncelerinde. Ee, sanki size şöyle bir teklifte bulunmak istiyor arkadaşlar. Tekrardan yeni başlangıç ve ciddi bir adım. Bu nikah olur, nişanlılık olur. Yani bir bağlılık sözleşmesi, birbirine bağlanma sözle, sözleşmesi. Ne bileyim işte e, annesine babasına e, bu durumu anlatacak, söyleyecek olabilir. E, yani işi ciddiyete bindirerek e, gelme isteği var. Şu an kararsız ama şu an bunu düşünüyor. Yani bunu e, ciddi olarak size e, gelmek var. Çünkü sizinle mutlu olmak var. Sizinle e, bazı şeyleri ümit ediyor. Beraber yaşamayı, beraber aynı yola girmeyi umut ediyor. E, bu şekilde e, düşünceleri var arkadaşlar. Evet, devam edelim. Evet. Peki şimdi e, Bakalım hissiyatlarında ne var? Size karşı ne hissediyor? Eminim güzel şeyler hissediyordur. Çünkü düşüncelerinde sizinle birlikte bir yola girmek, anlaşmak, sözleşme yapmak var arkadaşlar. Evet, devam edelim. Özlemek var çünkü. Özlemiş arkadaşlar sizi. Özlemiş. Sizin bu durumunuzu etrafındaki insanlarla konuşuyor, ailesiyle konuşuyor olabilir arkadaşlar. Paylaşıyor olabilir. Size ne strateji uygulayarak geleceğini aslında düşünüyor. Arkadaşlar sizi kırmışsa, sizi yarı yolda bırakmışsa bazı sanki yanlış anlaşılmalar olarak siz ayrılmış gözüküyorsunuz. Yani bir kopukluk, bir soğukluk var gözüküyor burada. Ee, ve başka e, kişilerle, başka durumlarla, bu ailesiyle olan durumlar olabilir, işiyle olabilir ya da uzaksınız, birbirinize uzak yaşıyorsunuz. Bu gibi durumlardan dolayı kişi bunu düşünüyor. Yani nasıl kişi sizi seviyor, kişi tamamen gönül olarak size bağlı ama nasıl olur da ben bunu e, nasıl karar vereceğini bilmiyor. Nasıl olur da ben buna karar veririm? Çünkü uzağız, çünkü uzak şehirlerde yaşıyoruz. O mu gelecek, ben mi geleceğim? Bu nasıl olacak? İşimi değiştiremem. O değiştiremez, o gelmez. Yani böyle sorunlar var buradan. Bu yüzden yani ikilemde kalmasının sebebi bu. Kalbini e, sorduk. E, arkadaşlar görüyor musunuz? Sürekli ikili. The Lovers. Aşıklar kartı iki, kılıçların ikilisi iki, tılsımların ikilisi iki. Çok kararsız bir dönemde bu arkadaşlar, bu aklınızdaki kişiler çok. Sizi o kadar özlemiş ki, o kadar kalbinde, burnunda tütüyorsunuz ki geçmişi düşündükçe sizi özlüyor. Beraber yaptığınız şeyleri özlüyor. Beraber gittiğiniz yerleri, beraber gezdiğiniz, yaptığınız şey neyse bunları unutamıyor. Düşündükçe de, aklına geldikçe de düşünüyor ve özlüyor arkadaşlar sizi. Şimdi sizi seviyor dedik ve karar aşamasında arkadaşlar. Ya tamamen vazgeçecek bu durumdan, sizi kaybedecek. Eğer ki sizi seçmezse zaten sizi tamamen yani kaybedecek. Yani hiçbir şekilde onun hayatında olmayacağınızı biliyor. Sizi seçse bazı şeylerinden vazgeçmek zorunda arkadaşlar. Vazgeçmek zorunda. Neyden vazgeçmek zorunda? Ee, biraz tutucu gözüküyor bu insan. Ailesine çok düşkün olabilir, ailesine bağlı olabilir, iş olarak ailesine bağlı olarak yaşıyordur, para kazanıyordur. Ee, ne bileyim e, bu zamana kadar ailesini dinleyerek hareket ediyordur. Ee, e, yani hep onlarla birlikte karar vermiştir bazı şeylere. Onlardan vazgeçmek zorunda. Yani bir sırt dönme var ailesine.
E, bu yüzden e, ikilemde kalıyor yani. Bunu sizi seçtiği zaman bunlar yapamaz. Bunlarla birlikte e, sizinle birlikte hem o hem bu şekilde ilerleyemeyeceğini biliyor. Bildiği için de şu an kararsız ama deli gibi de özlüyor, ne yapacağını bilmiyor. Çünkü sizinle umut besliyor. Çünkü sizinle mutlu oluyor arkadaşlar. Evet, ikilemi bu. E, şu an çok acayip çalışıyor. Bunun üzerine, bunun üzerine düşünüyor, bunun üzerine çalışıyor. Nasıl yapacağım, nasıl ederim? Yani müthiş bir emek harcıyor. Ee, ve çalışıyor arkadaşlar şu an aklınızdaki kişiler. Kendi dünyasında, kendi yaşamında bir iş, bir iş bağlantısı kurmaya çalışıyor olabilir. Başkalarıyla bir ortaklık iş yapıyor gözüküyor. Ya da bir ortaklığa imza atacak gözüküyor. Şu an çok yoğun gözüküyor. Bir yandan kafasında siz nasıl olacak? Bir yandan iş, bir yandan başka e, işin verdiği stresler. E, bu şekilde böyle bu döngüde gidip gidip geliyor arkadaşlar. Evet, devam edelim. Kişi size bağlı arkadaşlar. Kişi, kişi sizi seviyor. Yani hayatında birileri yok. Ee, baktığı ettiği birileri yok. Eğer bunu merak ediyorsanız. Kişinin aklı sizde. Ama sanki sizden haber alamıyor arkadaşlar. Siz uzaksınız ona. Çünkü burada bir özlem kartı var, ayrılık var, aklı sizde olmak var, ee, strateji uygulamak var. Evet. Devam edelim biraz daha. Yani arkadaşlar bekliyor. Bekliyor, bekliyor, bekliyor. Aklınızdaki kişiler bekliyor. Sizi gözlemliyor arkadaşlar. Sizi gözlemliyor. Sizi nasıl görüyor biliyor musunuz? O kadar gizemli görü-, görünüyorsunuz ki karşı tarafa. Ne yaptığınızı bilmiyor, e, merak ediyor. Bu yüzden sizi uzaktan gözlemliyor ve beklemede. Farklı, e, sanki görüşü değişmiş arkadaşlar. Size bakış açısı değişmiş bu insanın. Yani önceden belki kızgınken, belki sizi hatalı görürken şu an bunu görmüyor. Atıyorum ya da önceden hatasız görüyordu da şu an sizi hatalı görüyor. Yani böyle düşünün. Bunu örnek olarak söyledim. Tamamen e, değişmiş, fikirleri değişmiş. Size olan bakış açısını, bakış açısı değişmiş. Nasıl değişmiş derseniz, sizin yaptığınız, sizin duruşunuz, sizin davranışlarınız bu insanın bakış açısını değiştirmiş. Nasıl mı? Siz sessiz kalmışsınız arkadaşlar. Çok sessiz ve gizemli. Bu şekilde böyle de oldukça bu insan, bu insanın bakış açısını değiştirmişsiniz. Ve aklınızdaki kişiler sizin bir şeyler sakladığınızı, yani bir şeyler yaptığınızı düşünüyor arkadaşlar.
Ee, sizin sanki e, hem büyücü kartıyla hem Azize kartı arkadaşlar sizin olağanüstü bazı yeteneklerinizin olduğunu düşünebilir. Ne bileyim işte böyle e, tarot gibi e, ya da ne bileyim işte e, başka enerjiyle ilgili sanki böyle spiritüel bir gücünüz varmış gibi düşünüyor aklınızdaki kişiler. İç sezgisel olarak çok kuvvetlisiniz. Yani e, bu aralar e, sadece içinizden geleni dinliyorsunuz. E, bir Azize çıkmışsınız arkadaşlar. Azize gizlilik, e, gizliliktir. E, ortaya çıkmamış şeyler, söylenmemiş şeylerdir. E, yani bu şekilde sizi gizemli ve sır gibi görüyor. Ve sırlar, sakladığınız sırlar var arkadaşlar burada sizin. O öyle düşünüyor. Bazı şeyler belirsiz, belirsizlikte kalmış çünkü. Siz beni izleyen arkadaşlarım, sizin tarafınızda belirsizlikler kaldığı için bu insan da bekliyor. Bazı şeyler askıya alınmış. Ee, sizi çözemiyor daha doğrusu. En kısadan bunu söyleyeyim. Çöze, çözememiş sizi. Bazı şeyler havada yarıda kalmış. Ha, yani siz tam tamamlanırken siz bazı şeyleri yaşayamamışsınız ve yarıda kalmış. Ee, yarıda kaldıktan sonra, yollar ayrıldıktan sonra da siz bir gizemin içine girmişsiniz. Bu yüzden bu kişi inceliyor, uzaktan gözlemliyor ve bekletiyor. Nedir? Bunun yaptığı nedir? Bu nelerle uğraşıyor? Bu ne yapıyor? Ee, gibi kafasında sizinle ilgili çok merak e, merakı var. Çünkü merak uyandırıyorsunuz arkadaşlar. Potansiyeliniz çok yüksek arkadaşlar, beni izleyen arkadaşlarım. Siz hislerinizle, duruşunuzla, yani içgüdüsel olarak çok güçlüsünüz. Maneviyatta aşırı güçlüsünüz. Ee, yani bir şeyi göstererek değil de, atıyorum paranızla, onunla bununla değil de bir duruşunuzla, sessizliğinizle her şeyi anlatırsınız karşıya arkadaşlar. Böyle gücünüz var. Yani manevi olarak müthiş güçlü gözüküyorsunuz karşı tarafa. O yüzden karşı taraf, karşı taraf belki biraz daha materyalist, dışa dönük ama siz daha içe dönük. Siz içten güçlü, karşınızdaki insan dıştan güçlü arkadaşlar. Evet, başka ne dedik? Ee, şimdi bir de şöyle bir şey var. Aklınızdaki insanlar sizin Başka bir şeye ilginiz, ilginiz olduğunu düşünüyor arkadaşlar. Yani sanki siz enerjinizi başka bir şeye artık akıtıyorsunuz. Karşı taraf diyor ki bu ne yapıyor, neyle ilgileniyor, hayatında birisi mi var, bu neyle ilgileniyor? Bunu çok merak ediyor arkadaşlar. Çok. Ve siz öyle gizemli tutuyorsunuz ki her şeyinizi çözemiyor. Çözemedikçe de merak uyandırıyor. Hayatınızda biri olduğunu düşünüyor. Bu da diğer bir şey. Sakladığınız şeyin hayatınızda biri olduğunu düşünüyor. Çünkü siz tamamen ondan enerjinizi almışsınız, çekmişsiniz. Yani yeni bir insan var bunun hayatında diyor. Yeni bir insana ilgi duyuyor. Yoksa bu kadar neden sessiz kalsın? Hiç, çünkü hiçbir şey yok sizden. Hiçbir ses, hiçbir seda, hiçbir iletişim, hiçbir şey yok arkadaşlar. Bu yüzden sizin yeni bir aşka, yeni bir ilgiye e, ilgi duyduğunuzu düşünüyor. Evet, devam edelim. Peki şöyle bir soru soralım. Şöyle bir soru soralım. Pardon. Peki siz ne yapıyorsunuz? Şimdi ben dişil enerjiyi soracağım. Çünkü e, yön dişil enerjiye çevriliyor arkadaşlar burada. E, bu eril enerjinin enerjisi, size olan enerjisi, düşünceleri, hissiyatlarıydı ve sizi sürekli gösteriyor. Yani nedeninin siz olduğunu, e, merakının ne olduğunu. Peki siz ne yapıyorsunuz? Şunları şöyle bir kenara alacağım. Bu eril enerjinin, çünkü kartlar sizi işaret ediyor. Sizde sanki olay bitiyor. Yani sanki siz kontrol ediyorsunuz. Şu an duruşunuzla, sessizliğinizle bu kişiyi siz kontrol ediyorsunuz. Siz kontrol ediyorsunuz. Şimdi bu dişil enerjiye bakalım. Bakalım dişil enerji ne düşünüyor? Görünüyor mu kartlar? Evet. Şimdi, şimdi arkadaşlar dişil enerji ne yapıyor dedik. Ne düşünüyor dedik. Değil mi?
Şimdi dişil enerji arkadaşlar, e, ne kadar yükleri de olsa dişil enerjinin sosyal sosyallikten vazgeçmiyor. E, dişil enerji de çok çalışıyor ve maddi olarak e, bayağı bir güçlenmiş diyeceğim dişil enerji maddi anlamda. Belki iş değişikliği yaptı. Yani dişil enerji böyle bir yükselişte ki size anlatamam. Bu yükseldiği için maddi anlamda da e, belki kariyer değişikliği yaptınız arkadaşlar. Belki e, işte bulunduğunuz işte şu anki mevcut işinizden terfi ettiniz ya da iş değişikliği yaptınız ya da işinize maaşınıza zam geldi, bilemiyorum, her neyse. Maddi anlamda böyle bir yükseliştesiniz. Çıta yükselmiş. Ve e, arkadaşlarınıza kutlamalar yapabilirsiniz. E, sosyalsinizdir, sosyal olduğunuzu gösteriyor. Dışarılarda takılıyor olabilirsiniz. E, çok çalışıyorsunuz. Ama ne çıkmıştı karşı tarafta? Bu kişinin hayatında, aklınızdaki kişiler diyor ki bunun hayatında biri var. İlgi duyduğu birileri var. Bu kim? Çünkü bu kadar uzaklık normal değil. Evet, siz dişil enerji beni izleyenler yeni başlangıçlar istiyorsunuz. Yeni hedefler, yeni başlangıçlar, yeni aşklar, yeni iş, yeni yani yeni olan bir şeye atılımınız var. Atılım isteğiniz var. Yani sonunu görmediğiniz, artık ben yenilik istiyorum, artık farklı bir şeyler yaşamak istiyorum, artık farklı bir şey görmek istiyorum. Ee, yani sanki e, şöyle diyorsunuz aklınızdaki kişilere, hı, biri mi konuşuyor ne? O da kim? Duymuyorum dercesine e, ben artık kendi yoluma, kendi yeni, yeni işlere, yeni aşklara atılmak istiyorum dediğiniz bir dönemdesiniz sevgili dişiller. Dişiller güçlenmek, maddi manevi güçlenip farklı alanlara, farklı enerjilere akmak var dişil enerjide. Peki ve bu karşı taraf bunu hissediyor arkadaşlar. Sanki siz vazgeçmişsiniz de ya da vazgeçmiş gibi yapıyorsunuz. E, vazgeçmişsiniz de artık, çünkü sanki araya çok zaman geçmiş de artık bu ne ya? Ben artık başka şeylere geçtim artık, e, daha aşalı çok oldu dercesine bir düşünceniz var, haliniz var. Devam edelim. Peki sizin hisleriniz ne? Sizin karşı tarafa hisleriniz ne?
Arkadaşlar sizin birbirinize uzak yerlerde yaşadığınız çok fazla çıkıyor. Yani siz aynı yerde değilsiniz. Bugünkü enerji, beni izleyenler, bugünkü buraya yansıyan enerji sanki siz birbirinizden uzaksınız. Bu aklınızdaki kişilerle uzaksınız arkadaşlar. Evet, şimdi dedik ki sizin var mı ona karşı hisleriniz ne durumda dediğimizde kesinlikle hisleriniz var arkadaşlar. Siz sadece karşı taraf e, eziyet olsun, karşı tarafta bir e, pişmanlık olsun diye kendinizi, hatta yeni şeyler de deneyebilirsiniz arkadaşlar. Yeni e, aşklar da deneyebilirsiniz. Evet, önünüze belki insanlar da çıkıyor olabilir. Siz aslında aklınızdaki kişiyi, bu kişiyi anlattığım bu eril enerjiyi siz de seviyorsunuz. E, hatta ve hatta onunla aile olmak, e, onunla birlikte ailenizi onunla birlikte kurmak var. Ama siz birbirinize dediğim gibi arkadaşlar sanki bu mesafe sizin işinizi bozuyor. Burada değneklerin ikilisi var. Değneklerin ikilisi arkadaşlar. Kişi uzaktan, siz uzaktan bakıp diyorsunuz ki yani bu iş yani uzak. Ben aslında bu insan sanki siz beni izleyen arkadaşlar yani dişiller söyleyeceğim. Dişillerin sanki her şey yerinde, yani sadece eksik e, gönül e, gönül işlerinde bir eksiklik yaşadığınız için yani ben her şeye sahibim, e, yani sadece bu eksik hayatımda dercesine ve sanki siz bu insanı yola getirmeye çalışıyorsunuz. Bu yaptığınız e, bu duruşunuzla. Çünkü sizi aziz olarak çıkardı. Gizlilik, gizemli görünüyorsunuz. Sadece karşıya strateji yapmak için arkadaşlar. Karşıyı pişman etmek için yaptığınız bir şey bu. Yoksa siz de tamamen ona bağlı gözüküyorsunuz. Onunla aile kurma hissiyatları içerisindesiniz. Ve siz de onu uzaktan izliyorsunuz arkadaşlar. Siz de. Ve onun pişman olup olmadığını bilmek istiyorsunuz. O pişman mı de onu pişman edene kadar bu şekilde olacak diyorsunuz. Şimdi son olarak peki siz, siz bir şey yapacak mısınız bu duruma? Siz bir şey yapacak mısınız? Olası gelecekte yani sonuç olarak evet.
Şimdi arkadaşlar siz, sizin seçenekleriniz çok fazla. Siz, ben istediğim zaman siz hayır sabır çalıştırıyorsunuz. Hiçbir şey yapmayacağım. Arkadaşlar tamamen karşıya cezalandırmak amacıyla yaptığınız ve dişil enerjileri siz biraz daha e, manipüle ediyorsunuz karşı tarafı. Eril tarafı. Yani onu dize getirmek için, onu pişman etmek için hiçbir şey yapmıyorsunuz. İki tane burada e, tılsımların yedilisi sabır kartı. Sabırla bekliyorsunuz ve kendinizi böyle soyutlamışsınız. E, hiçbir şekilde yapmayacağım. Ben oturduğum yerde dinleneceğim. O yapacak ne yapacaksa o pişman olacak. E, pişman olana kadar bu stratejiyi, bu manipüleyi uygulayacağım diyorsunuz. Siz manipüle ediyorsunuz arkadaşlar karşı tarafı. Ve bunu bilerek yapıyorsunuz. Geçmişte ne olmuş bilemem ama ne yaşadınız aranızda? Müthiş bir taktik var sizde sevgili dişiller. Müthiş bir taktik. Evet, e, belki cesarete gelip e, bir şey yapabilirsiniz karşıya doğru. Bir adım, bir cesaret ya da karşı taraf. Çünkü kılıç, e, e, pardon, değneklerin ası ve değneklerin ikilisi arkadaşlar. Bir başlangıç, sizde bir başlangıç çıkıyor arkadaşlar sevgili dişiler. Bir yenilik, bir başlangıç. Ee, sanki siz artık bu oldu oldu, benim istediğim e, duruma geldi, pişman oldu, geldi geldi. Yoksa artık benim için bitmiştir. Ben farklı bir yöne doğru, hatta ve hatta artık düşünmüyorsunuz siz sevgili dişiler. Eriller sizi daha çok düşünüyor burada. Eriller geçmişe, şu an erillerin aklında daha çok yoğunsunuz sevgili dişiller. Evet siz de seviyorsunuz ama erillerin eriller biraz daha sanki yapıcı ama siz biraz daha kavgacı, biraz manipüla-, manipülatif e, enerjilerle çıktınız. Ve siz e, sizin de hatta yani bir dolu sorumluluğunuz var. E, iş sorumluluğu olabilir. Daha çok iş sorumluluğu çıktı sevgili dişiller. E, siz daha çok yani e, şöyle söyleyeyim, tartışmaya açıksınız. Yani tartışma, yani size karşı taraf gelse siz belki de kavga edersiniz. Siz belki de e, tartışırsınız, kavga edersiniz arkadaşlar. Çünkü ona bir ders vermek e, istiyorsunuz. Kesinlikle ona bir ders vermek istiyorsunuz. Bu şekilde çıktı arkadaşlar. Şimdi bir tane erile, bir tane de dişile kart alacağım buradan.
Ve bir de mesaj kartı alacağım. İlişkiniz adına, ortak ilişkiniz adına bakalım ne söyleyecek. Bu erilin, bu da dişilin. Evet. Şimdi eril. Eril de keder, acı, kayıp enerjileriyle dolu er-, eril. Siz ise çünkü sizi kayıp edeceğini düşünüyor arkadaşlar. Çünkü sizin artık farklı bir enerjiye geçtiğinizi düşünüyor. Bu yüzden acı ve keder dolu aklınızdaki eriller. Acı ve keder dolu. Kayıp, kaybetmiş sanki. Evet. Ee, ancak bu kadar olur. Dişillerin enerjisinde ise arkadaşlar bir umursamamak, aldırış etmemek, umursamamak, her şeyi inkar etmek var dişillerin enerjisinde. Yani sanki karşı tarafın acısını, yaşadıklarını, hiçbir şeysini artık umursamıyorsunuz arkadaşlar. Sadece burada bugün şey çıkmadı. Nasıl bu hale geldi, ayrıldınız? Yani çok çok geçmiş. Yani sanki araya çok e, zaman girmiş arkadaşlar. Bu ilişkiye çok zaman girmiş. Çünkü kartlar şu an şu durumdan itibaren açtı bize. Bitmiş, ayrılmışsınız. Ayrılığın çok fazla detayını vermemiş, çıkarmamış bugün. Sadece kişinin ne istediği halen kafasına sizde olduğu, size gelmek istediği, sizinle bir bağlılık, sizinle bir yaşamak istediği var. Sizin ise ben artık yolumdayım, ben artık başka enerjilerdeyim, ben artık başka bir şey istiyorum ve sana da bu dersi vereceğim, sana da göstereceğim. Pişman olana kadar sana bunu yaşatacağım, yapacağım dercesine. O bir pişman olsun da ben zaten yoluma gideceğim diyorsunuz sevgili dişiller. Şimdi bir tane de mesaj kartı alacağım buradan. Bu ilişkiniz adına bakalım bu e, şu anki enerjiye ne mesaj çıkacak? Açık evren. Değerimi ve yeteneklerimi keşfediyorum. Değerime ve potansiyelime güveniyorum. Kendimi tamamen kabul ediyor ve seviyorum. Böylece evrenin ilahi ışığına açığım. Arkadaşlar, e, sanki bu <laughs> mesaj daha çok sevgili dişile çıktı. Sevgili dişil kendisine çok o kadar güveniyor ki yeteneklerine, potansiyellerine, değerine. Sevgili dişil kendi değerinin farkına varmış. Ya benim değerimi sen mi belirliyorsun? Benim değerim sana mı bağlı? Dercesine ben zaten değerli bir insanım. Ben zaten her şeye sahibim. Ben zaten potansiyeli olan bir insanım, yeteneği olan bir insanım. Sen misin benim değerimi yükselten kişi? Sanki bu resmen arkadaşlar dişil enerjiye çıktı.
Ben kendimi seviyorum. Dişil enerji kendisini evet gerçekten çok seviyor. Gerçekten kendini mükemmel görüyor. E, mükemmel gördükçe de etrafında seçenekleri de çok. E, böyle bir enerji çıktı. Evet. Evet arkadaşlar, bugün de böyleydi. İlginç çıktı bugün. Bugün dişil enerjileri bayağı bir güçlü ve net. Ne istediğini biliyor. Ee, evet, bugünlük bu kadar. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar.